Hepinize selamlar canlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz bakalım. Böyle güzel bir ödeme almaya geldik. Dedenin yanındayız, mekandayız. Sağlam bir ödeme kovalamaya çalışacağız. Şansımız varsa eğer alacağız da. Ee, şöyle bol şanslarınızı istiyorum. Yorumlarda belirtin özellikle. Ne kadar kazanırsak o kadar dağıtıyoruz biliyorsunuz ki. Ee, umarım şöyle bol bol kazanırız ve dağıtırız diyelim. dört çarpanımız var. on spinimiz var. Şöyle bir oyun odaklanalım. Tam anlamıyla bir gelecek sembolleri az çok zaten tahmin etme, e, ta-, tahmin etmeye başladık tecrübeyle. Odan, odaklanalım bakalım. Hangi semboller gelecek vesaire. Şu anda dört çarpanın üstüne alamadık. Yüzükler, morlar, maviler geldi. Kupalar, kırmızılar. Son üç. Morlar olabilir. Abi kötü başladık gibi. Bakayım son spine kadar bekleyeceğiz gene de. Şu anda eksiyle başlamış gibi duruyoruz. Evet. Morlara devam eder belki. Yok, ona da devam etmedi. Ne kadar aldık toplamda? E, bin beş yüz lira aldık. Arada bin yedi yüz lira fark var. Onu da çıkarırız. Umarım. Diğer ellerde şöyle bir dört bin lira yapıştıralım. Ee, devam edeceğiz bu şekilde. Yükselti yükselti oynayacağım. Ee, artık ne kadar dayanır kasa bilmiyorum. Ama taktik budur. Satın alarak oynuyoruz zaten. Az çok oynayanlar biliyor beni. Yani izleyenler biliyorlar. Kupalar. Tamamdır. Devam ediyorsun. Bak sekiz çarpan üstüne devam edelim. Bir beş daha geldi. on üç oldu toplamda. Hadi bin sekiz yüz lirayla başladık bak. İlk iki elden ha. Hadi ya.
yüz x var, tamam, olur olur. Devam et ama lütfen devam et hadi. İndir bir şeyler. Hadi bak sustuk sustuk bir yüz x yakaladık. Bunun devamını istiyorum be. on üç bin alacağız toplamda buradan. Belki daha fazla. on yedi bin oldu. Ne kadar indirirsen o kadar kârdır lan. Abi yirmi bin aldık. dört spin var. dört spinde ver lan dede be. Bir iki yüz üç yüz katını indir. Çok görme lan bize. Hadi direkt indiriyorsun. Direkt çarpan atıyorsun bana bak. yüz on üç çarpan var kenarda. Lan bir tane vuralım be. Son spinde yap bari. Amına koyayım, en baştan gelecekti o ya. Ona rağmen gene iyi aldık. Bir, se bir seferde aldık ama iyi aldık. Abi. İyi geldi. Aynısından istiyorum haydi. Aynısından. Zaten yüz x, iki yüz x, iki yüz elli x, elli x artık heyecandan konuşamıyorum da. Bu çarpanlar zaten kırk yılda bir geliyor. Onu da yakalayıp ödeme almak işte mesele. yirmi iki bin verdi bakalım. Şu kasayı fazla düşürmemeye çalışacağım. Gene devam edeceğiz ama ee, tedbirimizi de alacağız. Bir limit koyduk sayabiliriz kendimize. Oh be, vallahi iyi geldi ha. Keşke daha iyisini alsaydık. Keşke daha erken yakalasaydık. Ama neyse. Yapacak bir şey yok. Yüzükler. Sarılar, kırmızılar. iki bin dört yüz lira geldi bak. Şöyle iki üç tane daha yakalasaydık o yüz x'te. Ah işte bir, bir de o şans olsa var ya bizde. Neler yapacağız da. Başka atmadı. yedi yüz lira eksi yazdı. Abi şöyle yapalım mı? Ee, yirmi yedi bin iki yüz lira var kasada. Şöyle yapalım. üç bin iki yüz lira bir yapıştıralım. yirmi dört bin kalsın. Herhalde en kötü bir bin lira verir diye düşünüyorum. En kötü ihtimalle. yirmi beş binle kaçarız. Ama iyi ihtimalle otuz binle de kaçabiliriz. Ee, elli binle de kaçabiliriz. altmış binle de kaçabiliriz. O yüzden iyi ihtimalle kovalayacağız. Şu anda garanti bir ödeme kazancımız var.
Sadece amaç bunun üstüne koyabilmek. Kum saati geliyor bak. Çarpan gelsin hadi. İndir, kırmızı da geliyor. üç yüz seksen beş katı var. Amına koyayım lan. Bir tane çarpan at. Abi iki olmaz ya. Vallahi iki olmaz ya. En nefret ettiğim çarpan şu. iki. Ne zaman gelecek abi biliyor musun? Kenarda hazır çarpanım varken, daha demin yüz on üç çarpan varken mesela. Anladın mı ya? Orospu çocuğuna bak ya. Çok kötü katlarını atıyorsun abi. Bak hadi dokuz spin. Lan elli çarpan yakaladık hadi ya. Bari buradan alalım be. bin dört yüz elli lira aldık. sekiz spin var. Abi neler oluyor bugün? Bir yüz yakaladık, bir elli yakaladık. Şunu da kullanabilirsek eğer daha da katlayacak kasa. sekiz katına iniyor. Var ya gerçekten şaka gibi lan. İndirsene şöyle iki yüz üç yüz katlarını. Bak hala boş geçiyor. Hala boş geçiyor. Abi bu da olmaz. Tamam devam et. iki bin dokuz yüz lira. Abi elli çarpan ya. Hadi be oğlum ya. Lan iki spin var. Birinden vur lan. Yok abi tam anlamıyla gelmiyor. Vallahi yok. Hani elli de yakalasan, yüz de yakalasan bir tane ekranda ödeme alabiliyorsun. Başka da yok yani. Burada da kar var. otuz bin üç yüz elli lira var toplamda kasada. Bu şekilde bırakacağım abi. Ee, <clears throat> güzel bir kar aldık. O yüz x keşke daha fazla kazandırsaydı da neyse, yapacak bir şey yok. Dostlar sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.